Merhabalar. Bugün aslında boşuna mı his çabalıyorum hissinin içindeyim. Yani şimdiye kadar hep e, bir yol bulunur kafasıyla adım attım. Böyle risklere girdim. Ama şu an sanki önümde bir yol yok gibi. Yani e, ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdiye kadar attığım bu adımların da beni sıkıştırdığını düşünüyorum açıkçası. Bu yüzden de şu an risk alamıyorum. Risk alamadığım için de bir kısır döngüdeyim bir nevi. Hani önümde bir yol olsa ee, seçim de yapacağım. Ama bu kısır döngü yüzünden önümdeki yollar da kapalı gibi. Yani şimdiye kadar hep risk aldım bir şeyler yapmak için. Ama işte bu riskler şu an aa, ters tepti gibi hissediyorum. Aslında ters tepmedi. Bence bu benim tamamen şeyim, kendi kafamda kurduğum bir şey diye düşünüyorum. Elbet sıkıştırdı ama o kadar sıkışık bir durumda değilim bence. Sadece şu anda e, o duygunun içinde olduğum için fazla geliyor. Bu yüzden de artık adım atamıyorum. Yani evet, a- aklımda yollar var. Hangisinden gitsem diyorum ama her birinden adım attığımda da e, sanki istemediğim sonuçlar olacak. İstemediğim sonuçlar da değil. Beni zora sokacak sonuçlara giriyorum gibi. Ve artık hani attığım adımların bir şeyinin olmasını istiyorum. Aa, sonucunun olmasını istiyorum. Hani en azından şey diyeyim. Aa, boşuna atmamışım bu adımları gibisinden. Ama yok gibi, bilmiyorum yani. Gerçekten sanki boşuna uğraşıyormuşum gibi hissediyorum. Herkesin yaptığını mı yapmalıyım? Bilmiyorum. Onu da yapmak istemiyorum açıkçası. Çevremde de e, kendi alanımda ve bana akıl verecek biri yok. Yani aslında çevre edinmem gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Sadece şu boşuna uğraşıyorum hissi çok sinir bozucu. Yani hani bu kadar zora girdim. Hep böyle dediğim gibi işte olur, elbet bir şeyler olur. Yani yaparım kafasıyla girdim de hani artık olsun yani. Bir sonucunu görelim artık gerçekten. Göremiyoruz. Ve hani böyle artık riske de girmek istemiyorum yani. Ama riske girmesem ne yapacağımı da bilmiyorum. Hani o riske de girmek zorundayım gibi. Evet, zorundayım. Dinlenecek vakit de yok. Yani dolu olduğumdan değil de artık zaman kaybedemem. O kadar zamanım yok. Zaten yaklaşık kaç ay oldu? beş aydır falan. beş değil de dört aydır falan. Bir zaman kaybettim uğraşarak. Tabii ki de çok fazla harıl harıl değildi bu adımlarım ama yine de vakit kaybettim işte. Ve artık yeni seneye kaybetmeden bir şeyler girmek istiyorum. Yani hani böyle bir şey olsun, mucize falan değil. Yani bir şey olsun da artık şu yaptıklarımın sonucunu göreyim. Diyeyim ki tamam, böyle devam edebiliriz, demek ki doğru yoldayız. Hani doğru yolda olduğumu da bilmiyorum. Sadece e, önceden bu yolda yürüyenlerin dediklerine dediklerini uygulayarak bu yola giriyorum. E, yaptıklarını yaparak bu yola giriyorum. Ama sanki hala onların e, ilk adımına bile ulaşamadım gibi. Hani evet, onlar da kolay olmadığını söylediler. Yani e, onlar da bayağı uğraşmış. Onlar da zorlanmış. Ama ne bileyim sanki hani hala onların ilk adımına ulaşamadım gibi, böyle hani hala gerideymişim gibi geliyor. Tamamen de bu şeyden dolayı bence. Kendime karşı dürüst olayım. O hissin içinde olmak istediğim için şu an böyleyim. Yani hmm, duygularıma izin verdiğim için şu an e, böyle olduğunu düşünüyorum. Böyle hissettiğimi düşünüyorum. Halbuki evet, zor bir dönem ama yavaş yavaş olacak yani. Olmak zorunda hani bir şeyler. Onlar da zorlandı, onlar da durdu bazen ama oldu. Dediklerine göre oldu yani.
Olur herhalde. Ama bu düşünceye artık şey yapmak istemiyorum. Tutunmak istemiyorum. Ha oldu düşüncesine. Yani elimde somut bir şeylerin olmasına güvenmek istiyorum artık. Hani soyut bir şeylere e, tutunaraktan devam etmek değil de artık bir sonuca odaklanaraktan yani devam etmek istiyorum. Öyle.